Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Saçımın burası çok kötü oldu. Suyumdan da içeceğim ve başlayacağım. <laughs> Bir başlayabilsem devamı gelecek. Yapamayacağım. <laughs> Yapacağım aslında. Giriş cümlesini yapamayacağım. Gerisi okey. Saçımın burası da olmadı zaten. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu ne? Bu ne? <laughs>
A few moments later.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandır girmeyi düşündüğüm, videolar çekip kendi anılarımı biriktirmeyi düşündüğüm YouTube alemine bu videoyla katılmayı düşünüyorum. Artık başlıyorum. Çok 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 uzun zamandır girmeyi düşünüyordum ama hep bir acaba, bir cesaretsizlik vardı içimde. Ama oturdum ve düşündüm ki neden olmasın? Sonuçta herkes her mecrada bir şeyleri paylaşabilir, paylaşmak istediklerini paylaşabilir. Çünkü herkesin sosyal medyası kendine özgü ve herkes de kendi ilgi alanlarına göre, beğendiği şeylere göre kişileri, sayfaları, insanları takip ediyor. Bu yüzden de ben de düşündüm ki anılarımı paylaşabileceğim, kendime bir albüm gibi oluşturabileceğim, yapmaktan keyif aldığım şeyleri paylaşabileceğim bir kanal oluşturmak istedim. O yüzden de <laughs> bu ilk videomu çekiyorum şu anda. Videoya başlamak benim için çok zor oldu. Yaklaşık bir 7 dakika oldu ve 7 dakikadır nasıl giriş yapabileceğimi düşünüyorum. Aslında düşünmüştüm şöyle konuşayım, böyle diyeyim, böyle başlayayım diye ama şu kameranın karşısına geçtiğin anda her şey sıfırlanıyor. Yani burada beyninde düşündüğün, kurduğun bütün cümleler yok oluyor gerçekten. Bir de açıkçası biraz da doğaçlama yapmak istedim. Çünkü samimi bir ortam oluşturmak istiyorum. Kendi samimi düşüncelerimi ve duygularımı aktaracağım bu ortamda istiyorum ki herkes de samimiyetle beni takip etsin. Yani takip edin, <laughs> takip etsin. Belki kendi hayatından bir şeyler bulabilsin. Önce kendimden bahsedeyim bence. 24 yaşındayım. Yani 24 yaşını doldurmak üzereyim artık. Geçen sene Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Ama şu anda kendi mesleğimi yapmıyorum. Başka bir iş üzerine çalışıyorum. Çok severek ve isteyerek başladığım bir bölümdü ve çok severek ve isteyerek bitirdim. Bu alanda araştırmalar yapmayı, okumalar yapmayı, zaten ki özellikle kitap ve şiir okumayı çok seviyorum. O yüzden de bu alana yönelmiştim. Şu anda kamera burada. Ben buradayım. Sürekli kendime bakmak istiyorum ama kendime baktığımda sanki şaşı gibi çıktığım için kameraya bakmaya zorluyorum kendimi. Bu da zor oluyor ama alışacağımı düşünüyorum.
Bu kanalı açma sebeplerimden biri zaten kendi hayatımı, yaşadıklarımı paylaşmaktı. Bir de şöyle bir şey var. Sene Haziran ayında <laughs> düğünüm olacak inşallah. Bu süreç içerisinde aldıklarım, yaptıklarım, hangi yolları izlediğim ve hani neler yapılması gerekiyor. Ben bunları hep yani daha hiç nişanlanmadan önce falan da YouTube'da bu tarz videoları izlemeyi çok seviyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Ben de o yüzden belki benim gibi bundan hoşlanan daha bir sürü insan vardır ki eminim var. Onlara belki gittikleri yollarda eşlik edebilmek adına, kendi yaptıklarımı gösterebilmek adına, fikir oluşturabilmesi açısından paylaşmak istedim. Bir de açıkçası geçen şöyle bir şey düşündüm. İşte isteme törenim oldu, nişanım oldu. Bunların hepsinde videolar çekildi, fotoğraflar çekildi. Ama işte Instagram'a baktığımda ben bunlarla ilgili hiçbir şey paylaşmadım. Videoların hiçbirini birleştirmedim. Atmadım yani. Aslında bunun işte hayat meşguliyeti, çalıştığın işten dolayı, daha öncelikte başka şeylerin olmasından dolayı hep geri planda kaldığını fark ettim. Ama bu işe başladığımda bunu aslında ben çok iş olarak da görmüyorum. Daha böyle hobi olarak yapabileceğim, severek, zevk alarak paylaşabileceğim bir ortam olacak bu. O yüzden de her zaman saçlarımı bence güzel yaparım ama <laughs> bu sefer olmadı. Bir de bazen konuşurken tekliyorum. Bu da biraz rahatsızım onun yüzünden oluyor. Kusura bakmayın izlerken rahatsız olursanız. <laughs> Umarım izlersiniz. Her neyse, videoların hiçbirini paylaşmadığımı ve birleştirmediğimi fark ettim. Eğer bu mecrada olabilirsem bana anı olmasını, anı olarak kalmasını istediğim her şeyi paylaşabilmek adına, kendime burada bir anı olarak bırakabilmek adına birleştirebileceğim için de aslında buraya girmeyi çok istedim. Çünkü yani galeriye girip baktığımda bir sürü şey, aa bunu da mı yaşamışız diyorum veya buraya da mı gitmişiz, bunu da mı yapmışız, ama hiçbirini yani aklıma gelmese veya galeriye girip bakmasam göremiyorum. Bence sosyal medyanın en güzel yanlarından biri bunları böyle çok güzel bir biçimde tekrar dönüp dönüp izleyebileceğimiz bir ortam. Ben aslında kendime bunu da oluşturmak istedim. Açıklama kısmında da bir nevi albüm olarak da yazmıştım. Albümümü paylaşmak istiyorum burada sizlerle. Bu kanalda günlük işte vlog tarzı paylaşımlar yapmak istiyorum. Dediğim gibi çeyiz alışverişi, işte düğün alışverişi, Dikkatim dağılıyor. Çeyiz alışverişi, düğün alışverişi, bunları paylaşmak istiyorum. Onun harici işte kendi günlük hayatımdan kesintiler paylaşabileceğim bir ortam oluşturacağım burada. Her şeyi doğal olarak yansıtmaya çalışacağım. Mesela işte videoyu çekeceğim, bunun çok güzel çıkması gerekiyor. İşte bunu insanlar görecek, çok çok mükemmel olması gerekiyor anlamında bir bakış açısıyla ilerlemeyeceğim. Çünkü kendi yaşantımda öyle değil. Ben ne yaşıyorsam onu gösteriyorum. Yani bence insanların yaşamadıkları şeyleri yaşıyormuş gibi göstermesini de çok doğru bulmuyorum. Şunu ayrı tutuyorum. İnsanların karşısına çıkacağım ve bu yüzden bence insanların göz zevkine hitap etmeliyim. Bunu düşünüyorum. Bu çok tamam yani benim için. Ama işte yani bugün makyaj yapmak istemiyorsam sırf video çekeceğim diye de makyaj yapmam. Veya işte bugün saçımı wow tarzı bir şey yapmak istemiyorsam ki görüyorsunuz bugün de yapamadım. Yapmam yani. Hani ne hissediyorsam ya da ne düşünüyorsam genelde onu yansıtmaya çalışırım. Çünkü kendi yaşantımda böyle. Sahtelikten hoşlanmam. Gerçekten sahtelikten hoşlanmam. Bir insanla bir iletişim kuruyorsam bunun samimi olmasına özen gösteririm. Eğer samimi bir ilişki kuramayacaksam, samimi bir iletişimin içerisinde bulunamayacaksam o insanla çok da iletişim kurmam. Hani mecburiyetten görüştüğümüz bazı ortamlar olabilir. Onun harici çok görüşmem. Şimdi ne kadar çok şeylerden bahsettim. Neler anlatıyorum? <laughs> Neden anlatıyorum? YouTube'a ilk giriş videomda kendimden bahsetmek istedim. Neler çekeceğim, ne tarz şeyler paylaşacağım bu kanalda. Bunlardan bahsetmek istedim. Bu yüzden bunları anlatıyorum. Şu an 15 dakikadır video açık ve bu videonun çok uzun bir başlangıcında nasıl giriş yapabileceğimi düşündüm. Herkese merhaba dedim, merhaba arkadaşlar dedim ama <sighs> çok zormuş gerçekten. Onun harici yine kendimden bahsetmem gerekirse kitap okumayı falan çok seviyorum diye söylemiştim zaten. Müzik dinlemeye bayılırım. Hayatımın her anında müzik olsun istiyorum. Hatta böyle dizilerde, filmlerde şey izliyoruz ya, sahnelerin arkasından böyle müzikler geliyor. İşte üzüntülü anlarda daha böyle hüzünlü müzikler, sevinçli anlarda daha böyle coşkulu müzikler. Yani keşke hayatımızda da öyle bir şey olabilseydi. Böyle müziklerle yaşayabilseydik. Bunu gerçekten çok isterdim. Çünkü ben her anımı sanırım daha romantize etmeyi sevdiğim için müziklerle paylaşmayı, yani müziklerle bir hayat sürmeyi çok seviyorum. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Sadece burada kamera var. Ben varım ve burada kendimi görüyorum. Bulunduğum ortamda kimse yok. Ama bu gerçekten çok heyecan verici bir olaymış. Yani şu an bunu kimlerin izleyeceği konusunda da bir fikrim yok. Sadece 12 abonem var şu anda. <laughs> <laughs> Bunu da bu videoda söylemiş olayım. Daha sonra abonelerim arttıkça ki umarım dönüp ilk videoyu izlediğimizde ilk videoyu çekerken bu kadar varmış, şimdi bu kadarlık bir aileye ulaşmışız diyebilmeyi çok isterim. Yani düşünüyorum ne paylaşabilirim kendi hakkımda. İlk videoda çok sıkmak da istemiyorum ama ben konuşmayı çok seviyorum. Gerçekten sabahtan akşama kadar hiç durmadan konuşabilirim. Her konu hakkında, yani bildiğim her konu hakkında konuşurum. Bilmediğim her konuyu da bilenden dinlemeyi çok severim. Sohbet etmeye bayılırım. Her ortamda değil ama. Söylemiştim en başında, samimi bulduğum yerlerde. Gülmeye, espri yapmaya bayılırım. Şakalardan çok hoşlanırım. Komik olmayı severim. Yeri geldiğinde komik olduğumu da düşünüyorum. Affedersiniz. Onun harici bu sosyal medyadan öğrenmek istediğim çok şey var. Bu açıdan da aslında burada bulunmayı çok istiyorum. Mesela yanlış bildiğim, yani doğru bildiğim yanlışları, bu şekilde söylesem daha doğru olur. Doğru bildiğim yanlışları öğrenmek istiyorum. Sizlerden de öğreneceğim çok şey olduğunu düşünüyorum. Seneye Haziran ayında düğünümüz. Allah nasip ettiyse. O zamana kadar işte çeyize aldıklarım, neler yapıyorum, eve neler yapıyorum, nasıl tarzda mobilyalar alıyorum, ne türde eşyalar kullanıyorum. Bunlar aranızda böyle kullanan var mı ya da bu kullanışlı mıdır, bu değil midir? Bu konu hakkında fikir alışverişi yapmayı da aslında çok istiyorum. Bu yüzden de daha böyle vakit varken başlayayım istedim bu işe. Çeyiz düzüyorum ama çeyizimi benden çok annem düzüyor. Bu konuda onun hakkını kesinlikle yemem. Mutfak eşyalarına onun çok fazla bir ilgisi var ve onun zevkine de güvenirim. Benim o kadar fazla ilgim yok. Gördüğümde beğeniyorum ve çok hoşuma gidiyor, o ayrı, ama şu da olmalı, bu da olmalı deyip de araştırma içerisinde değilim. Sağ olsun o benim yerime her şeyi hallediyor ve hayatımı gerçekten kolaylaştırıyor. Keza babam da öyle. Yani gerçekten çok şanslıyım böyle bir ailede olduğum için. Her açıda hayatımı kolaylaştırıyorlar ve ne istersem sahip olma imkanına da sahip olduğum için çok şanslı olanlardan olduğumu düşünüyorum. Buraya girerken de başta gerçekten nişanlım beni çok destekledi. Aslında ben çok çekingen bir insanım. Böyle işte biriyle gideyim arkadaş olayım, biriyle gideyim sohbet edeyim, onunla konuşayım. O ilk adımı ben atamam. Ama ilk adım bana atıldığında da çok güzel bir iletişim kurabiliriz. Ama o ilk adımı atma konusunda gerçekten çok cesaretsizim. Bu da sanırım şeyden dolayı. Ya acaba işte şu anda benim hakkımda ne düşünüyordur? Şu anda benim hakkımda iyi düşünüyor mu, kötü düşünüyor mu? Ben ona işte laf atsam bana nasıl cevap verir? Sanırım bunlardan ötürü bu.
Bu düşüncedeyim. Bu yüzden buraya girerken de çok çekincelerim vardı. Hala da var zaten. Ama nişanlım sağ olsun her zaman destek verdiği gibi bu konuda da çok destek verdi. Ailem de aynı şekilde. Şu anda zaten bir tek nişanlım ve ailem biliyor bu videoyu çektiğimi ve paylaşıp da YouTube'a adım atacağımı. Onun harici daha hiç kimseye söylemedim. Sürpriz yapmayı düşünüyorum. Şu anda da ışık biraz garip galiba. Dışarıda yağmur yağıyor, hava karanlık. Aslında videoya başlarken güzeldi ama dediğim gibi ben kendime gelip de videoya giriş yapana kadar ışık biraz karardı. Ama bunu da ayarlamayı öğreneceğim zamanla tabii. Yani aslında şu anlık bence benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben konuştukça konuşurum, hiç susmam. Sürekli konuşurum. Her şeyi anlatırım. Hiç durak noktam yoktur. <laughs> Söylememem gereken şeyleri söylerim. Anlatmamam gereken şeyleri anlatırım. <laughs> Bu konuda gerçekten biraz böyle açık sözlü bir insanımdır. Bu yüzden de şu anda hiç kamera başladığım için artık konuşmaya benim için giriş yapmak zordu. Devamı kolaydı. Konuşmaya başladığım için hiç bitirmek istemiyorum aslında. Saatlerce konuşasım var ama şu anda konuşacak bir konum yok. Söylemiştim zaten. Neden girmek istediğimi anlattım. Neler çekeceğimi paylaştım. Kendimden bahsettim. Kendimle ilgili daha bahsetmem gereken şeyler oldukça bahsederim. Değişik hobiler denemek istiyorum bu ara. Biraz onlar için alışveriş yaptım. Geldi onlar. İlerleyen videolarda onları paylaşmak istiyorum. Birkaç farklı şeyler çekmek istiyorum. Yani farklı derken benim için farklı. Daha önce hiç yapmadığım şeyler. Ama bence keyif alacağım şeyler. Birkaç başka hobi edinmek istiyorum bu ara. Vakit bulabilirsem tabii. Çünkü iş hayatı biraz yoğun olabiliyor. Yani sabahtan akşama kadar iş yerindesin, akşam geliyorsun zaten yorgun argın oluyor. Bazı şeyleri yapmaya vakit bulamıyor insan ama hayatımı daha düzenli bir şekilde yaşamaya karar verdiğim noktadayım. Günlerimi, saatlerimi planlı ve programlı bir şekilde yaşamak istediğim bir dönemin içine girdim. Uzun süredir bunu düşünüyordum ama bunu yapabilecek cesareti de o hissiyatı da kendimde bulamıyordum ama artık tamam olduğumu düşünüyorum. Yani tamam o hissiyat olarak tamam olduğumu düşünüyorum. Onun haricinde yani paylaşabileceklerim bence şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda bence vlog tarzı bir şey yaparım diye düşünüyorum. Ondan sonra bu alışverişini yaptığım konuyla ilgili bir video çekeceğim. Umarım gerçekten benim gibi samimi insanların Böyle bulunduğu ortamlarda yeşerir bu kanalım. Gerçekten samimiyetle, doğrulukla bir aile oluşturabiliriz burada. Ben sizden kendime bir şeyler katabilirim. Siz benden kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Umarım ve bu benim en çok istediğim şey. Gerçekten de öyle. Çok gerçekten diyorum. Heyecandan oluyor. Bunların hepsi geçecek biliyorum. Şimdilik paylaşmak istediklerim, anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.